Geçen kulak dolgusuyla bir yerlerde timsaha tecavüz edildiğini duymuştum. Geçen de burada esprisini yaptık. Yani bizim ülkede olma ihtimali çok düşük dedim. Yani abaza çok, o başka da hani timsahı nereden bulacaklar demiştim. Bulmuşlar. İstanbul Hayvanat Bahçesi'nde timsaha tecavüz etmişler. Ulan haberden hemen sonra timsahın anatomisine baktım. Cinsel organının dahi nerede olduğunu bulamadım. Seninkisi nasıl bir etkilenme? Nasıl bir bakış? Nasıl bir fantazi? Acaba önce timsah mı kuyruk sallamış? Tabi tabi. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bence timsahın orospuluğu. Bir daha bir kadından, bir kızdan yok bu ilişkide heyecan kalmadı. Yok evlilik aşkı öldürüyormuş gibi. Yok elimi sallasam ellisi diye bir laf duyarsam ağzını yırtarım. Tabi elini sallasan ellisi. Millet timsahı... Bismillahirrahmanirrahim.